Şiveydiz yapımı için malzemeler şunlardır. Yarım çay bardağı zeytinyağı, 250 gram kuzu kuşbaşı, 500 gram taze sarımsak, 1 su bardağı haşlanmış nohut, 6 yemek kaşığı süzme yoğurt, 1 yumurta sarısı, 2 yemek kaşığı un, tuz, sıcak su. Üzeri içinde tereyağı ve nane. Nohutları bir gece önceden ıslatın. Ertesi gün süzüp haşlayın ve daha sonra kullanmak için bir kenara koyun. Kuzu etini tencereye alın. Üzerini biraz geçecek şekilde suda etler suyunu çekene kadar pişirin. Zeytinyağını ilave edip pişirmeye devam edin. Taze sarımsakların beyaz kısımlarını 3 parmak kalınlığında doğrayıp tencereye aktarın. Malzemelerin üzerini geçecek kadar sıcak suyu da ekleyip sarımsaklar yumuşayana kadar pişirin. Haşlanmış nohutları ilave edip 10 dakika daha pişirin. Süzme yoğurt, un ve yumurta sarısını çırpın. İçine yemeğin suyundan azar azar ilave ederek ılıştırın. Karışımı tencereye yavaş yavaş ekleyip 5 dakika daha pişirin. Altını kapatıp tuzu ekleyin. Tereyağını küçük bir tavada eritip içine naneyi ekleyin ve hafifçe kavurun. Naneli yağı yemeğin üzerine gezdirip servis yapın. Herkese afiyet olsun.